Risale-i Nur Külliyatından Sikke-i Tasdîk-i Gaybî. Müellifi Bediüzzaman Said Nursi. Diyanet İşleri Müşavere Kurulu'nun yirmi üç beş bin dokuz yüz elli altı gün ve sayısız ehli vukuf raporuna istinaden Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'nce Bediüzzaman Said Nursi'nin kitap vesair evraklarının kanuni mevzuata muhalif, siyasi ve idari hiçbir mahzuru görülmemiş olmakla, sözü geçen eserler yirmi üç altı bin dokuz yüz elli altı gün dokuz yüz elli dört Taksim iki yüz yetmiş sekiz esas ve dokuz yüz elli beş Taksim iki yüz on sekiz karar sayılı ve kaziye-i muhkeme haline gelen beraat kararı ile ve yine Isparta Sorgu Hakimliği'nin on bir dokuz bin dokuz yüz elli altı gün dokuz yüz elli dört Taksim yirmi sekiz esas ve bin dokuz yüz elli altı Taksim altmış beş karar sayılı ve aynen kaziye-i muhkeme haline gelen meni muhakeme kararı ile bilumum Nur Risaleleri sahiplerine iade edilmiştir. Her hakkı mahfuzdur. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi Sübhane. Bu sikke-i gaybiyeyi mahrem tutardık. Yalnız has kardeşlerime mahsustu. Ben vefat ettikten sonra neşredilsin demiştim. Fakat zabıta geldi, adliye hesabına onu sakladığımız yerden çıkardılar. İki sene ellerinde kaldı. Üç mahkeme tetkikinden sonra iade edildi. Bize muhalif gayet namahremler dahi beraber okudular. Bize çok yabani insanlar gördüler. Bu iki defadır Isparta Adliyesi'nin eline başka risalelerle beraber girmiş, hiçbir itiraz edilmeden geri verilmiş. Madem umumun nazarına istemediğimiz halde gösterilmiş ve madem Risale-i Nur'un ehemmiyetini ispat edip şakirtlerini şevke getiriyor, kuvve-i maneviyelerini ziyadeleştiriyor, elbette Medresetü Zehra erkanlarının neşrine karar vermelerine iştirak ederim. Said. Risale-i Nur'dan parlak fıkralar ve bir kısım güzel mektuplar. Bismihi Subhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Leyle-i Kadir'de ihtar edilen bir mesele-i mühimme. Evvela, Leyle-i Kadir'de kalbe gelen pek uzun ve geniş bir hakikata pek kısaca bir işaret edeceğiz. Şöyle ki, Nev-i beşer, bu son harbi umuminin eşeddi zulüm ve istibdad ile ve merhametsiz tahribat ile ve bir düşmanın yüzünden yüzer masumu perişan etmesiyle ve mağlupların dehşetli meyusiyetleriyle ve galiplerin dehşetli telaş ve hakimiyetlerini muhafaza ve büyük tahribatlarını tamir edememelerinden gelen dehşetli vicdan azapları ile ve dünya hayatının bütün bütün fani ve muvakkat olması ve medeniyet fantaziyelerinin aldatıcı ve uyutucu olması umuma görünmesiyle ve fıtrat-ı beşeriyedeki yüksek istidadatın, mahiyet-i insaniyesinin umumi bir surette dehşetli yaralanmasıyla ve ebedperest hissiyat-ı bakiye ve fıtri aşk-ı insaniyenin heyecan içinde uyanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en sert, sağır olan tabiatın Kur'an'ın elmas kılıncı altında parçalanmasıyla ve gaflet ve dalaletin en boğucu, aldatıcı, en geniş perdesi olan siyasetin ruh-i zeminde pek çirkin, pek gaddarane hakiki sureti görünmesiyle, elbette ve elbette hiçbir şüphe yok ki şimalde, garpte, Amerika'da emareleri göründüğüne binaen, nev-i beşerin maşuk-u mecazisi olan hayat-ı dünyeviye böyle çirkin ve geçici olmasından fıtraten beşerin hakiki sevdiği ve aradığı hayat-ı bakiyeyi bütün kuvvetiyle arayacak ve elbette hiç şüphe yok ki bin üç yüz altmış senede her asırda üç yüz elli milyon şakirdi bulunan ve her hükmüne ve davasına milyonlar ehli hakikat tasdik ile imza basan ve her dakikada milyonlar hafızların kalbinde kutsiyet ile bulunup lisanlarıyla beşere ders veren ve hiçbir kitapta emsali bulunmayan bir tarzda beşer için hayat-ı bakiyeyi ve saadet-i ebediyeyi müjde verip bütün beşerin yaralarını tedavi eden Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın şiddetli, kuvvetli ve tekrarlı binler ayatıyla belki sarihan ve işareten on binler defa dava edip, haber verip, sarsılmaz kat'î delillerle, şüphe getirmez hadsiz hüccetlerle, hayat-ı bakiyeyi kat'iyetle müjde ve saadet-i ebediyeyi ders vermesi, elbette nev-i beşer bütün bütün aklını kaybetmezse ve maddi ve manevi bir kıyamet başlarında kopmazsa, İsveç, Norveç, Finlandiya ve İngiltere'nin Kur'an'ın kabulüne çalışan meşhur hatipleri ve dini hakkı arayan Amerika'nın çok ehemmiyetli cemiyeti gibi ruh-i zeminin kıtaları ve hükümetleri Kur'an-ı Mucizül Beyan'ı arayacaklar ve hakikatlarını anladıktan sonra bütün ruhu canlarıyla sarılacaklar. Çünkü bu hakikat noktasında katiyen Kur'an'ın misli yoktur ve olamaz ve hiçbir şey bu mucize-i ekberin yerini tutamaz.
Saniyen, madem Risale-i Nur o mucize-i kübranın elinde bir elmas kılınç hükmünde hizmetini göstermiş ve en muannid düşmanları teslime mecbur etmiş, hem kalbi hem ruhu hatta hissiyatı tam tenvir edecek ve ilaçlarını verecek bir tarzda hazine-i Kur'aniyenin dellallığını yapan ve ondan başka mehaz ve merci olmayan bir mucize-i maneviyesi bulunan Risale-i Nur, o vazifeyi yapıyor ve aleyhinde dehşetli propagandalara ve gayet muannid zındıklara tam galebe çalmış ve dalaletin en sert ve kuvvetli kalası olan tabiatı, tabiat risalesiyle parça parça etmiş ve gafletin en kalın ve boğucu ve geniş daire-i afakında ve fennin en geniş perdelerinde Asa-yı Musa'daki meyvenin altıncı meselesi ve birinci, ikinci, üçüncü ve sekizinci hüccetleriyle gayet parlak bir tarzda gafleti dağıtıp nuru tevhidi göstermiş. Elbette bizlere lazım ve millete elzemdir ki şimdi resmen izin verilen din tedrisatı için hususi dershaneler açılmasına ve izin verilmesine binaen nur şakirtleri mümkün olduğu kadar her yerde küçücük dershane-i nuriye açmak lazımdır. Gerçi herkes kendi kendine bir derece istifade eder, fakat herkes her bir meselesini tam anlamaz. Hem iman hakikatlarının izahı olduğu için hem ilim, hem marifet, hem ibadettir. Haşiye, şayet biri biliyor, taallüm etmeye muhtaç değilse, ibadete muhtaç veya marifete müştak veya huzur ister. Onun için herkese lüzumlu bir derstir. Eski medreselerde beş on seneye mukabil, İnşallah Nur medreseleri beş on haftada aynı neticeyi temin edecek ve yirmi senedir ediyor. Ve hem hükümet ve millet ve vatan, hem hayatı dünyeviyesine ve siyasiyesine ve uhreviyesine pek çok faydası bulunan bu Kur'an lemaatlarına ve dellalı bulunan Risale-i Nur'a değil ilişmek, tamamiyle terviç ve neşrine çalışmaları elzemdir ki, geçen dehşetli günahlara keffaret ve gelecek müthiş belalara ve anarşistliğe bir set olabilsin. Salisen, bu Ramazan-ı Şerif'te Kur'an'ı zevk ve şevk ile okumak benim çok ihtiyacım vardı. Halbuki elemli hastalık, maddi manevi sıkıntılar, yorgunluk ve meşgalelerin tesiriyle telaş ettim. Birden Hüsrev'in şirin kalemiyle mucizatlı yazılan mucizatlı cüzler ve Hafız Ali ve Tahiri'ye pek çok sevap kazandıran parlak ve kerametli Hizbul Ekber-i Kur'aniye'yi birbiri arkasından okumaya başlarken öyle bir zevk ve şevk verdi ki bütün o yorgunlukları hiçe indirdi. Hiçbir vesveseye meydan vermeyerek pek parlak bir surette dersi Kur'aniye'yi onlardan dinlerken bütün ruhu canımla arzu ettim ve kastu azmettim ki Mümkün olduğu derecede aynı Hizbul Ekber-i Kur'aniye gibi fotoğrafla mucizatlı Kur'an'ımızı tab edeceğiz inşallah. El-Bâkî huvel-Bâkî, kardeşiniz Said Nursi. Bismihi Sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden daima. Aziz Sıddık kardeşlerim, evvela Nur'un fevkalade has şakirtleri, Sikke-i Gaybiye müştemilatı ile o evliyayı meşhur eden, kırk günde bir defa ekmek yiyip kırk gün yemeyen Osman-ı Halidi'nin sarih ihbarı ve evlatlarına vasiyetiyle ve Isparta'nın meşhur ehli kalp alimlerinden Topal Şükrü'nün zahir haber vermesiyle çok ehemmiyetli bir hakikati dava edip, fakat iki iltibas içinde bu biçare, ehemmiyetsiz kardeşleri Said'e bin derece ziyade hisse vermişler. On seneden beri kanaatlarını tadile çalıştığım halde o bahadır kardeşler kanaatlarında ileri gidiyorlar. Evet, onlar on sekizinci mektuptaki iki ehli kalp çobanın macerası gibi hak bir hakikati görmüşler fakat tabire muhtaçtır. O hakikat da şudur. Ümmetin beklediği ahir zamanda gelecek zatın üç vazifesinden en mühimmi ve en büyüğü ve en kıymetdarı olan imanı tahkikiyi neşir ve ehli imanı dalaletten kurtarmak cihetiyle o en ehemmiyetli vazifeyi aynen bir temamiha Risale-i Nur'da görmüşler. İmam Ali ve Gavs-ı Azam ve Osman-ı Halidi gibi zatlar bu nokta içindir ki o gelecek zatın makamını Risale-i Nur'un şahs-ı manevisinde keşfen görmüşler gibi işaret etmişler. Bazen de o şahs-ı maneviyi bir hadimine vermişler. O hadime mültefitane bakmışlar. Bu hakikattan anlaşılıyor ki sonra gelecek o mübarek zat Risale-i Nur'u bir programı olarak neşr ve tatbik edecek. O zatın ikinci vazifesi şeriatı icra ve tatbik etmektir. Birinci vazife maddi kuvvetle değil, belki kuvvetli itikat ve ihlas ve sadakatle olduğu halde bu ikinci vazife gayet büyük maddi bir kuvvet ve hakimiyet lazım ki o ikinci vazife tatbik edilebilsin. O zatın üçüncü vazifesi Hilafet-i İslamiye'yi İttihad-ı İslam'a bina ederek İsevi ruhanileriyle ittifak edip din-i İslam'a hizmet etmektir. Bu vazife pek büyük bir saltanat ve kuvvet ve milyonlar fedakârlarla tatbik edilebilir. Birinci vazife o iki vazifeden üç dört derece daha ziyade kıymettardır. Fakat o ikinci, üçüncü vazifeler pek parlak ve çok geniş bir dairede ve şaşalı bir tarzda olduğundan umumun ve avamın nazarında daha ehemmiyetli görünüyorlar. İşte o has nurcular ve bir kısmı evliya olan o kardeşlerimizin tabire ve tevile muhtaç fikirlerini ortaya atmak, ehli dünyayı ve ehli siyaseti telaşa verir ve vermiş. Hücumlarına vesile olur. Çünkü birinci vazifenin hakikatını ve kıymetini göremiyorlar. Öteki cihetlere hamlederler. Kardeşlerimin ikinci iltibası, fani ve çürütülebilir bir şahsiyeti bazı cihetlerle birinci vazifede piştarlık eden nur şakirtlerinin şahs-ı manevisini temsil eden o aciz kardeşine veriyorlar. Halbuki bu iki iltibas da Risale-i Nur'un hakiki ihlasına ve hiçbir şeye, hatta manevi ve uhrevi makamata dahi alet olmamasına bir cihette zarar verdiği gibi, ehli siyaseti de evhama düşürüp Risale-i Nur'un neşrine zarar gelir. Bu zaman şahs-ı manevi zamanı olduğu için böyle büyük ve baki hakikatlar fani ve aciz ve sukut edebilir şahsiyetlere bina edilmez. Elhasıl o gelecek zatın ismini vermek, üç vazifesi birden hatıra geliyor, yanlış olur. Hem hiçbir şeye alet olmayan nurdaki ihlas zedelenir, avam-ı müminin nazarında hakikatların kuvveti bir derece noksanlaşır, yakiniyet-i bürhaniye dahi kazaya-yı makbuledeki zannı galibe inkılap eder. Daha muannit dalalete ve mütemerrit zındıkaya tam galebesi mütehayyir ehli imanda görünmemeye başlar. Ehli siyaset evhama ve bir kısım hocalar itiraza başlar. Onun için nurlara o ismi vermek münasip görülmüyor. Belki müceddittir, onun piştarıdır denilebilir. Umum kardeşlerimize binler selam. El-Bâkî huvel-Bâkî, kardeşiniz Said Nursi. Sadakatte meşhur olan Barlalı Süleyman'ın vazife-i sadakatini tamamiyle yapan Isparta Süleyman-ı Rüştü'nün bir fıkrasıdır.
Aziz üstadım, kardeşlerimin yirmi yedinci mektuba giren fıkralarını kendi fikrime ve hissiyatıma muvafık bulduğumdan, onlar bu noktayı nazardan kendi fıkralarımdır diye başka fıkra yazmaya lüzum görmedim. Fakat bu ahirlerde Risale-i Nur'un kerametine temas eden bazı hadiseler benimle de münasebettar olarak vücuda geldiğinden, ondan bir ihtar hükmündeydi ki, onlar münasebetiyle benim de bir hususi fıkram, kardeşlerimin hususi fıkraları içine girsin diye o hadiselerden bazı latif tevafukatı ve bazı rüya-i sadıkayı ve birkaç hadiseyi yazıyorum. Bu rüyalar birbirine yakın ve birkaç gün zarfında görülmüş ve Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam içinde bulunduğu cihetle rüya-i sadıkadır. Çünkü hadisçe sabittir ki Peygamber aleyhissalatu vesselam görülen rüyada şeytan o rüyaya karışamıyor. Bu rüya-i sadıkadan her biri gerçi rüyadır, delil ve hüccet olamaz. Fakat her birinin aynı mealde ittifakları bir müjde veriyor ve Risale-i Nur'un makbuliyetine ve Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın daire-i rızasında bulunduğuna bizlere kanaat veriyor. Ez cümle, birincisi, Risale-i Nur şakirtlerinden Rıza görüyor. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam camide Hazreti Ebubekir Sıddık radıyallahu anh'a emrediyor. Çık hutbe oku. Ebubekir Sıddık koşarak minberin en yukarı basamağına kadar çıkar, hutbe okur, hutbe içinde cemaate der ki, bu söylediğim hakikatların izahatı yirmi dokuzuncu sözdedir. İkincisi, Risale-i Nur'un şakirtlerinden Osman Nuri diyor ki, rüyamda Şemail-i Şerife muvafık, gayet nurani bir surette Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı oturduğu yere dayanmış bir vaziyette gördüm. Bu anda bir sada geldi ki, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın bir yaveri geliyor. Kapılar birdenbire kendi kendine açıldı, Risale-i Nur naşirlerinin üstadı olan zat içeriye girdi. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam, üstadımıza şefkatkârane bir iltifat göstererek dayandığı vaziyetten doğruldu. Ben de ağlayarak uyandım. Üçüncüsü, Risale-i Nur şakirtlerine köşkünü tahsis eden Şükrü Efendi'dir. Rüyada ona diyorlar ki, senin o köşküne Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam gelmiş. O da koşarak gidip Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam'ı çok nurani ve sürurlu bir halde bulup ziyaret etmiş. Dördüncüsü, Risale-i Nur şakirtlerinden Nazmi'dir. Rüyasında ona diyorlar ki, Risale-i Nur şakirtleri imansız ölmezler, kabre imanla girerler. Bu rüyalar Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ile münasebettar olmak cihetiyle o rüyalar zamanında Mucizat-ı Ahmediye Risalesi münasebetiyle latif ve küçük bir iki tevafukun letaifini zikredeceğim şöyle ki: Risale-i Nur eczalarından birkaç vecihle kerameti görülen Mucizat-ı Ahmediye'ye dair on dokuzuncu mektubun tasihi zamanında yedi Mucizat-ı Ahmediye'ye aleyhissalatu vesselam mazhar yedi çocuğun bahsine geldiği vakitte Meliha isminde yedi yaşındaki kızım umulmadık bir vakitte hanemden çıkıp üstadımın oturduğu köşke geldi. O yedi çocuk bahsini masumane çocukçasına dinlemeye başladı. Çay içmesini çok sevdiği halde kendine verildi, çocukların bahsi bitinceye kadar içmedi. O saatten on dakika evvel hem on dokuzuncu mektup hem Miraç Risalesi ayrı ayrı tashih ediliyordu. on dokuzuncu mektubun yüz elli sayfası içinde bir tek sayfede kuru direğin ağlamasından bahis var. Miraç Risalesinde altı yüz satırdan bir tek satır ondan bahseder. Muhtelif tarzlarda, muhtelif vakitte, muhtelif adamlar, muhtelif kitaplarda birden bir tek sözü söylediklerini ben işittim. O da kuru direğin ağlamasıydı. Her biri iki kişiden ibaret, iki kısım tasihçiler aynı kelime üstündedirler, o kelimeyi söylüyorlardı. Ben hayret ile dedim, iki taraf da bir kelimeyi söylüyorsunuz. Sonra baktık, Mirac'ın tasihi aynı kelimeye geldiği gibi, on dokuzuncu mektubun tasihi de aynı kelime üzerindedir. Biz hazır olanlar şüphemiz kalmadı ki, yedi yaşında Meliha'nın yedi çocuk bahsine tevafuku ve bu iki kısım musahihlerin aynı kelimede ittifakları, o Mucizat-ı Ahmediye bahsinin bir kerametinin bir şuağıdır. Yine Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın mektubuyla münasebettar üçüncü bir tevafuk. Milas'tan gelen ve oraya gönderilen kitapların listesini bir sebebe binaen saklamak lazım gelmişti. Üstadım bu listeyi saklamak için bana verdiğini biliyormuş. Bir gün o listeye lüzum olacağını düşünerek benden isteyecekti. Fakat istememişti. O gece kalkar, o listeyi seccadesinin yanında görür, hayret eder. Bu saklandığı yerden çıkıp nasıl burada bulunsun? Sabahleyin benden soruyor. Ben getirmedim, haberim yok dedim. Zaten gece yanına çıkmamıştım. Bunda bir mana var. Biz düşündük, aynı gün Milas'tan listeye göre kitap istemeye bir hak kazanmak için Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın Mısır Azizi Mukavkıs'e yazdığı mektup, eski Mısırlara ait kitaplar içinde bulunarak İstanbul'a gönderilmiş. Bu mektubun fotoğrafla alınan aynının bir sureti o gecenin gündüzünde bize geldi. O geceki liste hadisesine tevafuk etti. Bunda şüphemiz kalmadı ki, saklı olan o listenin kendi kendine orada bulunması, bu mektubu nebeviyenin gelmesine bir istikbal ve bir işaret idi.
İşte o günlerde Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam rüyada Risale-i Nur'la münasebettar görülmesi ve mektup da aynı vakitte gelmesi, o günlerde telif edilen hastalara ait yirmi beş devayı maneviyeyi beyan eden yirmi beşinci lema ve iktisada ait on dokuzuncu lema ve onların akabinde ihtiyarlara ait yirmi altı ricayı beyan eden yirmi altıncı lemanın telif zamanlarına tevafuk etmesi şüphe bırakmıyor ki bu üç risale Hazreti Peygamber Aleyhissalatu vesselam'ın makbuliyetine mazhar olmuş. Yine Risale-i Nur'la münasebeti tahakkuk eden hadiselerden birisi de şudur ki, Risale-i Nur'un Isparta'ya medarı bereket olduğunu çok emarelerle gördük ve görüyoruz. Ez cümle. Şükrü Efendi hem kendi köşkünü hem merhum kardeşi Nuri Efendi'nin köşkünü Risale-i Nur'un ders ve telifine verdiği bir zamanda, onun şehirdeki evine muttasıl büyük bir haliçe binası ateş aldı. Bütün o büyük bina yandığı halde Şükrü Efendi'nin evine sirayet etmedi, hatta yanan haliçe binasının müştemilatından olup, haliçe binası ile Şükrü Efendi'nin hanesine bitişik olan ahşap odunluk dahi yanmadı. Bu vaziyeti gören herkes hayret içinde kaldı. Fakat Risale-i Nur ile alakaları olanların şüpheleri kalmadı ki, Şükrü Efendi Risale-i Nur'un telifine bu iki köşkü verdiği için, onun bereketiyle harika bir surette hem kendi hanesi hem merhum kardeşinin hanesi o müthiş yangından kurtuldu. Hem Risale-i Nur yazın nasıl ki büyük bir yağmur ve rahmete sebep olduğu delillerle beyan edilip, Gavs-ı Geylani'nin kuddise sırruhu kerametine dair risalede kaydedilen hadise, Risale-i Nur'un bir kerameti olduğu gibi, bu seneki kışta Risale-i Nur'un merkezi faaliyeti, Barla'dan Isparta'nın bağlarına nakledilmiş idi. Bağlarda soğuk ve fırtına şehirden çok şiddetli oluyordu. Bu şiddetli kışta Risale-i Nur'un dersi tatil olmamak ve naşiri de dayanabilmek için bir eseri rahmet olarak bu senenin kışı gayet mutedil geçti. Evet, herkes biliyor ki şimdiye kadar böyle mutedil ve bazı günleri yaza benzer tarzda bir kış bu yakın zamanlarda görülmemişti. İşte bugün yeni Mart on iki, eski Şubat yirmi yedidir. Sitte-i Sevr denilen fırtınalı altı meşhur günün üçüncü günü olan bugün, Nevruz günü gibi açıktır, güzeldir. Nasıl ki Risale-i Nur'un bereketi yüzünden rahmet-i ilahiye yaz ortasında bir bahar getirdiğini kanaat verecek emareler ile görmüştük, öyle de bu kış ortasında Risale-i Nur'un bereketi yüzünden bir güz mevsimi olmasına bir vesile olduğuna kanaat ettik.
Hem Risale-i Nur eczasından İktisad Risalesinin telifine çok yakın bir zamanda üstadımın maişetindeki iktisadı ifrad derecesine girmişti. Ben ve Hüsrev ve daha diğer arkadaşlarımız bütün biliyoruz ki üstadımızın hasta olmadığı halde bütün Ramazan'da yediği gıdayı hesap ettik. Bir tek franca ekmeği, yarım okka kese yoğurdu, yüz elli dirhem pirinç idi. Biz tahmin ettik ki yirmi dört saatte üç hurma tanesi kadar gıda ile külfetsiz idare etti. Fazlaya iştahası olmadığı için yemiyordu. Bu hal Ramazan'dan sonra ona yazdırılacak olan İktisad Risalesinin bereketine ve mübarekiyetine ve kerametine bir işaret idi. Ve bir de Risale-i Nur'un takviye-i din hakkında hizmetine işaret eden bir diğer hadise şudur ki, Isparta'nın mühim bir aliminin takriben otuz kırk sene evvel yazdığı istikbale dair kasidesinin fıkraları Risale-i Nur'a tam tevafuk ediyor ve Risale-i Nur'u gösteriyor. Şöyle ki, Allah rahmet etsin ve kabri pür nur olsun. Topal Şükrü Efendi namında ehli kalp ve Isparta'nın bir medarı fahri olan zatın kerametkârane buraca meşhur bir şiirini gördüm. Getirip arkadaşlarıma gösterdim. Dedim bu zat bu dalaletli zamanımızdan bahsettiği gibi bir fıkrası da harbi umumiden bahsediyor gibi görünüyor. Çünkü bu şiirinde diyor: Aferin çarha ki çattırdı kuduzu kuduza. Yani bütün dünya kafirlerini birbirine musallat ettirdi. Ve iki satır sonra yine diyor: Sûk-i asr içre bütün dadu sitet, küfrü dalal, müşteri kalmadı, dini indi ucuzdan ucuza. Yani o asrın çarşısında alışveriş dinsizlik elinde olacak, dinsizlik hükmedecek, din gayet ucuza düşecek ve İslam'ın şeairi gizlenecek. Sonra diyor, Şükriya bilmezem esrar-ı gayiptan ama ya ileri ya geri takrib ederim üç otuza. Kendi tefsir ediyor. Yani otuz üçe şiddetli kafiyesini müraat için otuz üç yerine üç otuz demiştir. Hem harbi umumiye işaret ettiği fıkrasıyla dinsizlik düsturları, kanunları o asır çarşısında hükmettiği fıkrasının ortasında şöyle diyor: Eriş ey avn-ı şeriat, eriş ey Muhyiddin, elemi rişi cefa sineden erişti öze. Haşiye bir, şeriat cifirle dokuz yüz seksen eder. Risalet-i Nur dahi En-Nur'daki lam-ı asli lam olsa cifirle dokuz yüz yetmiş sekiz edip iki farkla tevafuk eder. Haşiye iki, riş, ceriha, yara demektir.
Şimdi benim kanaatim geliyor ki bu zat otuz üç senesinden sonra Risale-i Nur'u Isparta'nın imdadına çağırıyor. Ey avn-ı şeriat, ey Muhyiddin yetiş diyor. Yani vefatından takriben otuz üç sene sonra şeriata ve dinin şairine Isparta'ya yetişecek bir nuru çağırıyor. Cenab-ı Hak duasını kabul etmiş ki vefatından otuz kırk sene sonra Risale-i Nur o vazifeyi görmüş. Talebeniz ve hizmetkarınız Süleyman Rüştü.